Sizi çok özledim. Aa! Arkadaşlar artık neden yoktum, niye ara verdim videosu çekmeyeceğim. Çünkü aynı şeyleri söylemekten bıktım. Merak ediyorsanız son videomu izleyin. Ama geri geldim ve şimdi vlog çekeceğiz. Şu an akşamın kö akşamın körü diye bir şey yok. Sabah başlamaya bırakırsam erteleyeceğim diye şu an başlıyorum vlog çekmeye. Hoş geldiniz. Saçımı kestirdim. Sarılar gitti. Şu an hislerimden bahsetmek istiyorum size. Ay vlog başladı. Şimdi vlog hayatına geri döndüm. YouTube baby, YouTube.
Divorce, babe, divorce.
Adele. <laughs> You know. Burayı çok özledim ve şu anda içimden nasıl hisler geçiyor bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir anda geri dönmeme ne sebep oldu diye. Başka insanların vloglarını izliyorum. Çok güzel işler yapan insanlar var ve bakıyorum ve diyorum ki sen bunları yapabiliyorsun ve bazı vloglarım var, bazı videolarım var. Böyle çok çaba sarf etmeden hadi editleyeyim, hadi şunu yapayım diye yaptığım videolar var. Bunu inkar edemem. Ama gerçekten çabaladığında o kadar güzel işler çıkarabiliyorsun ki niye bunu yapmayasın? Şu an hayatım bomboş. Tabii ki işte bir sürü eğitime giriyorum, yok şunu yapıyorum, yok bunu yapıyorum. Ama o kadar çok boş vaktim var ki şu anda. Yani şu an video çekmemek için hiçbir sebebim yok. En azından Kozmo. Su içme lütfen. Bu videoyu şu an izliyorsanız ki izliyor olmanız için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bilin ki bu video çok çaba harcadığım videolardan bir tanesi. Çünkü gerçekten uğraşmak, çalışmak ve çalışkan hissetmek istiyorum. Şu anda hiçbir şey yapmamaktansa çabamı bir şeye akıtıp kendimi yine işe yarar hissetmek istiyorum kısacası. O iki yıldır hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Öyle hissediyorum ama öyle olmadığını biliyorum. Arkadaşlar benim eğitim bağımlılığım var. Toplamda altı tane eğitime falan katıldım. Bir yılda falan. Çünkü çok seviyorum. Yarın İstanbul'a gidiyorum. Ev taşıdık. Taşındığımız evi göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar çok motiveyim şu an. Now you bring her around just to shut me down. Okay. Benim gitarda bildiğim tek strumming pattern deniyor buna. Bu elle çaldığınız kısım. Bu dın dı dın dı dı dın dı dın dı hep bu. Ve hangi şarkı çıksa karşıma hep bunu çalıyordum ve artık yeni şeyler öğrenmem gerekiyor. Çünkü ukulele çalmaya başladığımdan beri hep böyle çalıyorum ve başka hiçbir strumming pattern çalamıyorum çünkü elim buna o kadar alıştı ki. Neyse. Şimdi Traitor'la birlikte bugün yeni bir strumming pattern öğrendim. Öğrenebiliyorum. Sadece elim çok alışkın olduğu için şarkı söylerken hangisine odaklanacağımı karıştırdığım zamanlarda şaşırıyorum. Niye bağırıyorum bilmiyorum. Sadece heyecanlıyım. Şimdi size bunu çalacağım. I know if you were true, there's no damn way that you could fall in love with somebody. Deli olduğumu düşündüğünüzü sanmıyorum. Sadece çok dünyanın en eğlenceli insanı olduğumu ve sonsuza kadar video çekmemi ve her gün video çeksem izleyeceğinizi düşündüğünüzü biliyorum. Eskiden böyle şak böyle konuşurdum sürekli. Böyle ben harikayım, ben zaten en iyiyim falan diye ve ciddiye alan takipçilerim oluyordu. Fem e, biraz egon yüksek falan. <laughs> Maybe. At least I don't hate myself. Arkadaşlar eski Tumblr hesabımı incelemek ister misiniz? Ben öyle bir video yapabilirim. Çok rezil. Neyse bakın strumming pattern nasıl biliyor musunuz?
YouTube'dan öğrendiğim için böyle oluyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Tamam. You ready for Traitor? İngilizce konuşmak istemiyorum. Ama bir yandan da kendimi değiştirmek istemiyorum. Çünkü bu benim kanalım. Took you two weeks to go off and date her. Guess you didn't cheat.
Writing's not that easy, but Grammarly can help. This sentence is grammatically correct.
Size bir sorum var. Siz de şampuanınız konusunda fazla seçici misiniz? Şampuanımı İstanbul'a götürmeyi unuttuğumda kendimi, saçlarımı mahvedecekmişim gibi hissediyorum. Saçımı yıllarca sarıya boyatmamış bir insanmış gibi konuştum. <laughs> Başucuma bakıyormuşsunuz ve ne kadar dağınık diyormuşsunuz gibi hissediyorum. E, aranızda başucunu düzenli tutabilen uzaylı varsa üzgünüm. Şaka şaka. Uzaylıları seviyorum. Bakın böyle yelekleri çok sevmeye başladım. Çünkü montun içine giymek için çok iyiler. Böyle hani çok soğuk havada montun içine bunu giyip bir de üstüne mont giyerseniz annemden tavsiyeler. <laughs> Herkes saçımı farklı bir renge boyattığımı sanıyor. Daha koyu renge. Çünkü uçları gidince siyah gibi oldu. Çok memnunum.
Saçının doğal halini kullan- kullanarak bunun keyfini çıkar. Çünkü öyle canlı oluyor ki şeyde gençken insanın sa- saçı.
Batı yönünde ilerleyin.
Kozmo da çok mutlu bu durumdan eminim. Umarım kusmaz. Bak, İtalyan Lisesi'nin kantininde bir tane tavuklu dürüm vardı. Leş bir şey ama çok güzel. Yani çok güzel değil, her gün yiyemezsin büyük ihtimal çünkü leş bir şey. Ama böyle mesela şu an yerim. Belim ağrıdı nedense. Yaşlandık be. Şu an yola çıkalı iki saat oldu biliyor musun? Oh, I'm in love with Judas, Judas. Ev çok güzel.
Tipe bakın. Tipe bakın. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. İstanbul'a eve geldiğimde ilk yaptığım şey genelde Getir siparişi oluyor. Getir'den manyak gibi sipariş yapıyorum. Evde ihtiyaç olan her şeyi bir kere de almak için onu yaptım. Bırakabilirsiniz. İyi günler. Şimdi en yapılması gereken şey yapacağım. Şimdi benimle gurur duyacağım bir şey söyleyeceğim sana. Az acılı değil, orta acılı söyledim.
Adeta bir Antepli.
Biraz uyukladım da. Gerçekten kanalımın ana teması hislerimi size anlatmam. <laughs> Çok garip bir şey. Kendi içimde çözülümler yaşıyorum. Yani bu kanalda konuşmaya başladığım zamandan beri o kadar değiştim, o kadar kendimle ilgili şeyi öğrendim ki ve gerçekten terapide konuştuğum şeyleri sizle konuşuyorum. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Kanalımla ilgili gurur duyduğum bir şey. Ben benim gibi bir YouTube kanalı izlemek isterdim yani. Bu konuda konuşmak isteyip istemediğimi çok düşündüm aslında. Çünkü hala tam çözümleyebildiğim bir şey değil. İnsanların yorum yapmasına açık bir konu olmasını aslında çok istemiyorum. Bunu e, söyleyeyim önceden ama I don't care. <laughs> Beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Güzellik konusunda çok fazla konuşuyorum. İşte dış görünüş. Bunu çok fazla dile getirmesem de kendimi çok fazla karşılaştırıyorum dış görünüş olarak vesaire. Ve aslında benim terapiye gitmek istememin en büyük sebebi buydu. Kendimi başka insanlarla sürekli, özellikle fiziksel olarak karşılaştırıyor olmamdı. Hatta beden dismorfik bozukluğum olduğunu düşünüyordum. Ve aslında ilk seansta bunun için gitmiştim. Ve anca anca şu anda böyle daha daha derinde olan bir problem olduğunu <laughs> fark ettim diyeyim. Daha önce benimle aynı şekilde hisseden bir insanın videosunu izlediğimde bana çok iyi gelmişti. O yüzden size bunları bu kadar anlatmak istiyorum. Bu arada sıcakladım. Ya böyle kendime hep şey yapmak istiyordum küçüklüğümden beri. Ben pembe giyinmem, ben etek giymem. Çok pick me bir insandım biliyor musunuz? Tabii pick me'dim dediğim yaşta on yani. Küçüklükten gelen bir şey. Sonra zamanla böyle kendimi kabul etmeye, böyle şeyleri aslında istediğimi fark etmeye başladım. İçimde hep garip bir his vardı. Mesela topuklu ayakkabılar çok hoşuma gidiyor ama hiç topuklu ayakkabı giymiyorum. Veya diyorum ki ben topuklu ayakkabı giysem çok garip olur. Mesela eskiden şunu hissediyordum. Ben makyaj yapıp bir yere gidersem, çok güzel gözüküp bir yere gidersem birisi der ki ben kendini ne sanıyor, kendine bu kadar iyi bakıyor. Hani kendime bu kadar iyi bakmaya layık görmüyormuşum falan. Böyle aklımdan bu cümlenin geçtiğini hatırlıyorum. Zamanla bu hani böyle geçti diyebilirim yani. Gayet makyaj yapabiliyorum. Kendimi güzel bulduğum şekilde giyinebiliyorum. Hala topuklu ayakkabı giymiyorum. Sonra bir şey fark ettim birkaç hafta önce ve bu bende uzun zamandır olan bir şey. Mesela bir grup kadın fotoğrafı görüyorum. Şu anda mesela aklıma mankenler geldi ama illa böyle muhteşem gözükmeleri gerekmiyor. Bir grup kadın fotoğrafı görüyorum. Böyle güzel görünüyorlar, güzel giyinmişler. Tiplerine baktığımda onlarla ilgili bir şey bana şu hissi veriyor. Ben onlar gibi değilim. Ne ezici bir yerden, ne kendimi ezici bir yerden. Yani sadece bana suratlarında, Dış görünüşlerinde bir şey şu hissi veriyor. Ben onlar gibi değilim. Ama ne bilmiyorum ve kadın gibi hissetmiyorum değil. Aslında biraz o da. Ama aynı zamanda gerçekten kadın olmak bana böyle sanki kadın olmaya dair yaptığım her şey sahte gibi geliyor.
Sanki makyaj yapmayı ve güzel giyinmeyi kadın olmayla bağdaştırmışım gibi duyulmuş. Öyle değil ama benim küçüklüğümden beri kafamda olan şekil bu olduğu için feminen desem daha doğru olurmuş sanırım.
Evet, makyaj yapmayı ve bununla rahat hissetmeyi ve güzel görünmeyi, bunları düşünmeyi çok istiyorum. Ve giyindiğimde hoşuma gidiyor ama hiçbir zaman tamamen kendi derimde gibi hissetmiyorum. Bu şey anlamına gelmiyor. Makyaj yaptığımda kendim olmuyorum falan değil yani. Bugün mesela hoşuma gitti, makyaj yaptım. Hani o kadar böyle giydiğim her şeye, yaptığım her hareketi etkileyen bir şey değil bu. İşte fotoğrafa bakma olayını fark edince terapistime bir söyleyeyim dedim. Hani adam psikiyatrist sonuçta <laughs> falan. Sonra adam da dedi ki biraz daha anlat bakayım dedi ve bunun üstüne gitmeye başladık yani, konuşuyoruz. Gerçekten benim için keşfetmesi çok böyle beynimde yeni bir yerin kilidi açıldı. Yeni bir level atlamış gibi hissediyorum. Çünkü hani burayı da keşfedeceğiz şimdi falan. Terapi bana matematik denklemi çözmek gibi geliyor ve bayılıyorum. Yani böyle psik- psikiyatristimle karşılıklı oturup hmm, sence bu neden diye böyle tartışmak o kadar hoşuma gidiyor. Sanki iki tane nöroloğuz ve beynimi ince tabii ben, hani ben hiçbir şey değilim ona kıyaslanınca da. Bilmiyorum, bunları konuşmak da çok hoşuma gidiyor. Kendimi açmak, bilmiyorum. Sizin hoşunuza, sizin de hoşunuza gitmiyor olsa şu an neden izlemeye devam ediyorsunuz? Dedim ki birkaç seans önce ben artık şu özgüvenle ilgili problemi çözmek istiyorum. Problemler arasından kaldırmak istiyorum. Tabii ki hani bu düşünce de çok mantıklı değil büyük ihtimal. Hani ben bu problemi artık ortadan kaldırmak istiyorum düşüncesi. Ama artık gerçekten gına gelmişti. Tamam artık ne yapılacaksa yapalım, çözelim şunu. Bıktım ya diyordum yani. Çünkü yıllardır kendi üstümde çalışıyorum, meditasyon yapıyorum kendimi sevmek için. Bunları anlattığımda insanlar kendimden nefret ettiğimi sanıyor. Özgüven sıkıntısı herkes hayatının bir noktasına çekiyor. Yani benim çektiğim konular ayrı, sizin çektiğiniz konular ayrı falan. Bana dedi ki belki şunu daha iyi algılarsan daha rahat ilerlersin yolculuğunda dedi. Özgüven ben iyiyim demek değil dedi. TikTok'tan beni <laughs> takip edenler varsa bunu anlatmıştım. Özgüven kendini tanımaktır dedi. Neyde iyi olduğunu, neyde kötü olduğunu, neyde işte ben bu işe yeni başlıyorum falan olduğunu biliyorsun dedi. Ve o zaman dedi mesela yeni bir işe başlıyorsun, bir şey deniyorsun, tamam mı? Ve çok iyi olmak istiyorsun. Ve çok iyi olmuyor ve birisi sana diyor ki iğrenç yaptın. Özgüven hayır abi ben harika oldum ona kanıtlayacağım demek değil. Özgüven şu an başlangıç seviyesinde olduğumu biliyorum. Şu an en iyi olmamam normal. Özgüven tamamen mantık çerçeveleri içerisinde kendini tanımak ve öyle hareket etmek. Ben böyle aşırı duygusal bir yerle bağdaştırıyordum özgüveni. Genel olarak terapim çok güzel geçiyor. Terapistimi çok seviyorum. Kişiliğimi karşımdaki insanlara göre şekillendirme alışkanlığım olduğu için terapistim bana kendisiyle ilgili en küçük bir bilgi vermiyor.
Ee, burcunu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece adını biliyorum ve yani o zaman nasıl seviyorsun diyeceksiniz. İşte yani sohbet ediyoruz sonuçta her seansta. O yüzden bence gayet normal bir şey. Böyle şeylerden konuşmak beni aşırı mutlu ediyor. Aşırı tutkulu olduğum bir şey. Gerçekten psikoloji okumak isterdim. Benim terapistim psikiyatrist olduğunu bilmek çok garip. Çünkü hani mesela şunu diyorum. Hep bunu diyorum bu arada. Bu da büyük ihtimal kendimle ilgili derinde bir yerde kendimi değersizleştirme şeyi. Ama bu adam kim bilir kimlerle çalışıyor. Çok ciddi psikolojik hastalıkları olan insanlarla çalışmış vesaire. Sonra ben oturuyorum adamın karşısına, diyorum ki annem bana bunu dedi diye ağlıyorum falan. Hani <laughs> beni TikTok'tan takip edin. Bir tane şarkı yazdım geçen gün, onu paylaştım TikTok'ta. Güzel şeyler paylaşıyorum. Özellikle spiritüellik ve astrolojiyle ilgileniyorsanız çok fazla şey paylaşıyorum. İlgilenmiyorsanız da bence biraz da olsa faydalanabilirsiniz. Çünkü ben harika bir insanım. Of, gerçekten psikoloji ve kişisel gelişim ve felsefe ah, çok seviyorum. <laughs> Ben çok şımarık bir insanım biliyor musunuz? <laughs> Erkek arkadaşımın ve arkadaşlarımın yanında beni görseniz hani küçük bir çocuk yani. Ama işte içimdeki çocuğu hayatta tutmazsam kutular. Daha dolaplar olmadığı için onları açmayı tercih etmedi annem. Kameramın şarjı bitiyor.
Kim sana? Sen çok güzelsin ama.
Evet. Böyle aslında güzel gözüküyor ama şuralar falan böyle taşmış. Onları düzeltiyorum. Normalde bir iki gün daha video çekecektim ama bir iki gün hiçbir şey yapmadığım için çekmedim. Ee, önümüzdeki günlerde vlog çekmeye devam edeceğim ve yayınlamaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer YouTube'dan önce TikTok takipçimseniz bu emojiyi, YouTube has takipçimseniz bu emojiyi koyun. Yakında görüşürüz. Bay bay.